Ne oldu?
Düştük abi. Uf, çok kötü çınladı ya.
Şu an şey mi var sende?
Ney?
Heh, tamam. E biz niye iki kişi devam ediyoruz? Üç kişi olmamız lazım. Bu ne?
Ee, hiçbir fikrim yok.
Bu ne? Bunlar, bunlar hiçbir sikeme yaramıyor mu?
Benim titrek ya kafam. Soda içsem ne olur?
Hiçbir sike yaramaz o da.
Yaramadı. E, niye içtim acaba? Titrekte kalsın abi.
Bunlar ne ya?
Oo, çok karanlık lan burası dayı.
Evet, burada, burada bir şey var. Çöp. Punç konuşsana amına koyayım.
Buradayım abi.
Sen niye gelmedin oğlum?
Nasıl buradasın ya?
Gelmen lazım ya.
Ne bileyim ben. Ya oyun, oyunda değilim de yani Skype'tayım. İzliyorum sizi başından beri. Öldüğümden beri izliyorum işte.
Oğlum çok karanlık lan bura.
Immersion'ınız bozulmasın diye size bir şey sormam.
Aa, yatak lan. Şşt. Yat çabuk. Çok seri yat. Seri yat bak. <laughs> Al sana. Barnak.
Teşekkür ederim. Bu şimdi görev neymiş?
Bu ne usta?
Ha bu çıkacağız hocam. Görev yok.
Nuggetlarını burada unutmuşsun lan.
Yeni görev. <laughs> Yeni görev vermedi hocam. Niye öyle? Bir şey aldım ben. Ne aldım? Çorba konservesi. Ona amına koyayım.
Çorba mı konservesi? Dayı birazdan felç olacağız, ben sana söyleyeyim. Yüz felci hem de.
<laughs>
Net amına koyayım.
Şuradan nereye gidiyor? Oğlum çok karanlık ya. Bir tane daha, bir tane daha nugget.
Bu ne oğlum? Anneni sikerim.
Elektrikler gitti. Bu ne? Konserve. Al bakayım onu.
Şuraya oturabiliyoruz mu? E dayı açın ışıkları ya.
Ne lan o?
Anneni yiyeyim bakma. Dön götünü. Gitti mi?
E görev bilmiyorum.
Gitmiyor.
Elektrikler geri gelene kadar orada duruyor.
Ben bakmayacağım şu anda artık.
Bak, bakınca bir şey olmuyor.
İki tane oldular.
Sadece yanına gitmemeniz gerekiyor.
Bir tane oldu.
İki tane oldu bak.
Evet evet. Bakayım kaç oldular.
Azıcık video çekeyim bari.
Korkunç orospu çocuklar.
<laughs>
Aa gittiler.
Korkunç azıcık. Aa bak nugget.
Ne yap? Konserve çorbası var bir tane daha. Yok değilmiş. Biz ne yapacağız ya harbiden? Görevde hiçbir şey yazmıyor hocam.
Abi bilmiyorum.
Sende yazıyor mu?
İşte hayatta kalmak sadece görev herhalde.
E tekrar asansöre mi gideceğiz acaba?
Devam edin.
Sen bir şeylere bastın olmadı amına koyayım ya.
Aa hayır ya.
Kopyaladı.
Basmadım hocam.
Yanlış bastın. Eksi kaça indik belli değil.
<laughs>
Oğlum asansöre
Baksana sandalye bile ters duruyor moruk. Ne biçim kata geldiysen. Benim benim odaya benziyor her taraf çöp yemin ediyorum.
çorba kullan bakayım.
Aa gel çorba can, can veriyor. Gel bakayım buraya. Bunu bırak.
Var benim çorbam, dur içeyim. Aa yokmuş lan.
Al.
Can mı veriyor?
Ben normal normal en uygun oldu.
Normal.
Ee hakikat ne yapacağız amına koyayım?
İşte şuradan aşağı iniyorsunuz galiba.
Aa.
Aa çorba. Hem de iki tane.
Sağda.
Bir tane de sen al.
Bu bir tane daha var. Bunu da sen al bak burada. Nugget'ın yanında.
Ha tavana mı bir şey yapacağız? Aa burası düştüğümüz boşluklar mı lan? Yo.
Evet.
Allah Allah.
O zaman senin burada bir yerde olman lazım değil mi mantık olarak? Sen aşağı mı düştün lan?
Evet evet onu diyorum.
Evet.
Bende bandaj var, seni kaldırabiliriz aslında.
Abi benim ceset despawn olmuştur ya. Çok büyük ihtimalle.
Öyle bir şey mi var? Yatağın üstünde falan olma.
Yok. Da abi demek ki yatağın üstüne atlayınca hayatta kalınıyor mu acaba?
Aa bir dakika. Olabilitesi var mı ya?
Dur bakayım yatağın üstünden zıplayalım olacak mı?
Yok artık. Yok artık. Gel
O ne öyle?
Amına koyayım.
ses buradan geliyor abi.
Stalker Gamma gibi şey. Oyun amına koyayım. Oluyordur belki. Anomali falandır belki yatak.
<clears throat>
Bozmaz. Bu ne oğlum, her taraf nugget ya. Cennet mi burası?
Ah be abi.
Ya ben bunları videoya nasıl koyacağım ya?
Bu ne?
<laughs> Şunları artık nugget demeyin.
Parti şap parti şapkası. Çorba var.
Hayır, nugget koyun olacak. Kim nereden? Evet.
Hayır, hayır.
Bu ne? İncele. Parti şapkası yararlı olabilir. N- nasıl olacak mesela? Tövbe bismillah.
Götüne sokacaksın çok panik yaptığın zaman.
E nasıl tak nasıl takacağız?
Cep cebime koydum parti şapkasını. Aa şey böyle
Kafana doğru, taba basıp kafana doğru sürüklesene.
olmuyor.
Hmm.
Çocuk şapkası. Ben çocuk muyum?
Parti şapkası yararlı olabilir.
Değil misin? Hepimizin hepimizin içinde birer küçük çocuk yok.
Hayır.
Yok.
İçime sokamam. Bu ne mantar? Şey resim gördüm. Ee, adamın roommate'i, o da arkadaşı. Çoraba attırıyor, tamam mı?
Aga çok pislikçe bir şey.
Ondan sonra yıllar sonra yıllar sonra buluyorlar.
Hı hı.
Adam odadan taşınırken bile çorapta mantar çıkmış amına koyayım.
Çorba. Çorba var al.
Çok konuşma, çorbaları topla.
Deneysel. Deneysel amına koyayım. Çok korkunç oğlum.
Mantar çıkmış. Aa bak bak gel.
Habitat kurmuş amına koyayım. Orospu evladına bak.
Evet. Cordyceps mantarı amına koyayım. Cordyceps.
He, asansör burası mı?
Aa şey çıktı lan.
Asansör buradan mı geldik lan biz?
E siz geldiğiniz yere geri döndünüz o zaman.
Evet. Ama böyle gitmedik.
D'ye basabiliyor muyum?
Böyle gidelim gel.
Aa bir dakika bu ne? Bir şey yokmuş. Gel gidelim.
Gel gel.
Şimdi işaret.
Takip edebiliriz. Burada yaratıklar var mı acaba? Çukur yarık mı ne ondan yok. O zaman yarık yaratık da yoktur değil.
Gülümseyen orospu evlatları burada.
Ben daha güzel gülüyorum. Ömer abi çok daha iyi gülüyor. <laughs>
Ne oluyor lan, bir cızırtı sesi gelmeye başladı.
Radyasyon sesi hocam bu.
Aa gel gel.
Radyasyon sesi. Burası bak gireyim mi?
Ben buraya girmek istemiyorum.
Ne oluyor lan? Dursana ortada bakayım ne olacak.
De.
Hayır.
Aa çorba.
Ya bir dur ya, ne olacak ama.
Aşçı şapkası.
Hayır.
Alamıyor muyum? Yer mi yok? O zaman ben giriyorum.
Şapka.
Aa, ölmedim lan.
Demiştim ortada durun diye.
Ananı sikim bu ne?
Aa iyi. Olay buymuş demek.
Aa, hayattayım lan.
Evet evet, görevi
Skype'ını kapat.
Let's go.
geçince işte. Skype'ını kapat. Şimdi yedek jeneratörleri tamir et.
Ne ölmesi kardeşim?
<laughs>
İçim geçim bayılmışım kardeşim. Burada saklanma yeri var mı? Bu ne? Oda var burada. Selamünaleyküm.
Aa, bandaj var, bandajı kesinlikle alın beyler. Punç gel bakayım, neredesin Punç? Dur abi bir dakika, tam, tam toplayalım. Gel gel çorba vereceğim sana. Ha. Çorba var bende. Canlı yeniliyor. Bırak bakayım şunu. Bir tane daha bırakayım. Tamam. Bende üç tane var, ben de vereyim ya beyler. Ver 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 ver. Ben iki tane verdim, ben de dört tane var, bir tane daha vereyim. Gerek yok ya şu anda.
E ne abi, bu kadar mıydı şimdi burada?
Zaten canımızı ne götürüyor ki acaba?
Kapı var ama.
Canım yani direkt öldürmeyip canımızı götüren şey var mı?
Şey ya.
Şurada full karanlık bir yer var. Buradan baksam ne olur, ölür müyüm? Çok karanlık. Ananı sikeyim.
Oh, oh shit, oh shit.
Ananı sikeyim. Aklım çıktı.
Kaçıyoruz.
Kalbim, kalbim duruyordu amına koyayım.
Ne oldu lan?
Çok korkunç bir yaratık geçti, anasını sikeyim onun ben.
Geliyor. Burada bak koşuyor.
Bu ne?
Arka.
Ankastre ilacı buldum beyler.
Neymiş?
Ankast.
Ankastre bozukluğu ilacı. Lustur al amına.
Ömer gel bizim. Gel bizim itemlerden buldum.
<laughs> Bunu patlatmamız lazım bir şekilde.
Patlatmamız lazım harbiden.
Tüp fetişi. Nerede bu ya?
Hocam bir yaratık var.
Ha, bu buraya giremiyor herhalde.
Hocam bir dakika. Şu bandajı al bakayım Ömer. Sana bandaj bırak. Şu şeyi de al, bir tane daha bırakıyorum. Çok.
İki tane bıraktım bandaj.
İki tane bant şey işte siz de. Gel gel. Banç geri gel.
Bu çocuğu nereye koşuyor bu?
Gel bakayım. Şu bandajı da al yerdeki.
Nerede?
Aldım.
Al ben de şapka bırakayım bir tane.
Göremiyorum ki.
Al. Te şurada bandaj var işte.
Ha pardon.
Heh, tamam. Şimdi ben bir rushlıyorum. Ba- ölürsem kaldırın ben.
Oradan gitmeyelim. Arkada neyse.
Gitti.
Jeneratör var ama bunda.
Tamam biz gitmeyelim. O tek başına gitsin.
Nasıl arkadaşsın sen?
Ya tamam hadi gideyim ya. Lanet olsun.
Basılı tutuyor.
Gitmeyeceğim ya.
Tutuyorum, bir şey olmuyor. Aa oluyormuş. Yeniden başlatılıyor diyor.
Nice hocam.
Jack yüksek ihtimal orospu çocuğu. Ananı sikeyim, evet rushlayacak.
Tipe bak. <laughs> Çok çirkin amına koyayım.
Evet evet. Burayı,
Koşuyor ha.
Oo, iki
Ona
burayı full şey yaptık mı?
taneler, iki taneler.
Gelin şuradan çıkalım. Burada var mı jeneratör?
sanki ışıktan kaçtı gibi geldi bu arada.
Aynı yere mi bağlanıyor? Ha, burada burada. Yok yok burada. İkisi de burada orası çocuğun. İkisi
Işıktan kaçmıyor mu?
Evet, ışık.
ışıktan kaçıyor mu?
Abi dur, çıkamıyorum, ben dışarıda kaldım. Geliyor ha. Aa evet, şeyi flashlight'ı suratına tutunca kaçıyorlar.
Kaçıyor mu?
E, üç kişiyiz, sırt
E o zaman arkamızdan.
Bak bak.
sırta verdik mi? Siktir git. Hemen kodum evladım.
Amına koydum çocuğu.
Aa şurada çıkış var.
Ne oldu?
<laughs>
Bu ne?
Oradan girdik ya.
Ha, geldiğimiz yer. Okey.
Evet evet. Beyler göt göte.
E bu tam bir salak mı amına koyayım? Aha geliyor bak.
Gel geliyor. Kaçtı orası çocuğu. O zaman biri şey yaparken ha bak jeneratörü ben F'leyeceğim, koruyun beni.
Evet. Oy. İkisi de
Tamam, elek
F'li.
burada bak gidiyor.
elektrik gelince kaçıyorlar zaten.
F'liyorum abi.
Nice.
Biri sağ biri böyle gitti. Bak biri buraya gitti.
Tamam.
Kaç? beş tane mi kalacak şimdi bunu yapınca?
Biri böyle gitti.
Evet. Normal oldu tekrardan.
Tamam. Ben de en uygun oldu. Çorba işe yarıyor o zaman. Hadi buraya girelim. Bu ne? Pirinç pirinç keki lan o.
Aa, portakal suyu buldum lan.
Pirinç keki aldım.
Kapipalpi olacağım şimdi.
Ben de pirinç keki aldım. Aa Ömer gel. Tüp. <laughs> Ne oldu? Amına soktum, ne oldu?
Dur bloklama adamı, bloklama.
Nereden çıkacağız? Buradan mı? Buradan mı?
Bir bakayım gidiyorum.
Siktir git.
Evet. Bakıyorum. Ne ben mi gideyim?
Ya çık çık ya. Çık çık. Ben ben gideyim istiyorsan. De burada.
Ha bak burada.
Kaçtı.
İkisi de orada, ikisi de burada.
Şöyle
İkisi de, ikisi de burada. Üç, üç kişi olmuş lan.
üç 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 üç.
geniş alalım.
Gitme gitme. Cengiz gel benim götüme çabuk. Gir içeri abi.
Niye abi?
Girdiniz mi?
Gir gir. Ha tamam, elektrik
Ha
Ha tamam.
geldi.
geldi, ışıklar geldi.
Üçü de şu baktığım yerde bak.
Tam burada jeneratör var mı abi?
Duvarın dibine girin bence de daha iyi gibi.
Bence duvarı takip ederek gidelim. Kenarları takip edersek.
Bunu açmış mıyız? Bu ne? Basılı tut tuş. Beyler beni coverlasanız ya.
Ben coverlıyorum.
Tam önü, tam önümüzde de var bir tane. Onu açın.
Açıyorum, yüzde elli oldu.
Şurada da bir tane var.
Tam dümdüz önümüzde de var. Evet evet dümdüz önümüzde.
Tam.
İki tane var hatta galiba. Bir yaratık.
Çevrim içi oldu.
Bir yaratık olabilir onların.
Ha gelin burada içerisi var. Gelin gelin. Lan.
Koru beni kimse yanındaki.
Ben.
Tamam. Ben böyle bakıyorum.
Ben de sağa doğru bakıyorum.
Tamam.
Oyun normalde ha. Normali
İki tane senin önünde var Alp.
Gö- gönderdim gönderdim. Aa, aa, aa.
kaç kaldı? Nasıl kaçıyor amcık? Önümüzde bir tane daha var galiba jeneratör. Üç tane kalmış beyler.
Siktir git. Aa.
Çıplak değil mi lan bunlar?
Evet galiba.
Benim zurnam daha büyük yaratıklar.
Abi dur, ben hepsini birden idare edemiyorum.
Tamam ben de bakıyorum. Gel korkma.
Gel oğlum.
Y
Şöyle götünüzü jeneratöre dayayın. Heh, tamam.
Ha, tamam.
Ha tamam.
Şimdi
Belki biz bir şey yapmıyoruz puştu. Bilmiyorum da girelim şöyle.
girdik mi biz buraya?
Aa bura nere lan?
Anneni sikeyim. Gel burada bir kapı var.
Gel gel Tunç. Gir içeri gir. Çıktığımız yere gir.
Tamam.
O tam arkandaydı orospu çocuğu. Işık tuttum ona. Gel bir tane çek.
Evet onun gözleri parlıyor beyler.
Şuraya bir gelip baksanıza.
Geliyor.
Ay kamerasını sikeceğim şimdi.
Tam karşıda kapı var bak. Dur bir geri baksana.
Ee,
Orada.
dur bakayım kaç biz almış.
So- bak ileride kapı var. Oradan giriliyor.